Öldü biri. Kurt bağırıyor. Oha çok dolu, çok dolu. Bu ne? Bu adamı çek. Oğlum bunlar ne böyle? HS. HS öldü. Biri öldü. Öldüm ben, öldüm. Bu da öldü. Bu da öldü. Bu öldü, bir canım var.
Tamam.
Öldüm. Bir canı var. İçeride bir canı var.
Öldü.
Öldü. Kestim bunu.
Hayvan saldırıyor.
Bir canım var.
Tamam ben eve gidiyorum, eve gidiyorum.
Oha 350 orada mı? Şş. Aha. Kestim kestim. Yanıma gel, yanıma gel.